Miydi?
Kesinlikle öyle. Aslında baktığımızda şunu net olarak ortaya koyabiliriz. Bugün iç savaş retoriğini kullananlar aslında Türkiye'de iç savaşın koşullarını yaratmaya çalışanlar.
Evet.
Bunu ilk defa bugün yaşamıyoruz. 1970'li yıllarda bunu gördü Türkiye, bunu yaşadı. 1990'lı yıllarda bunu yaşadı. Ve o dönemde aslında ne kadar da Türkiye'nin ciddi anlamda bir sorun yaşadığını, uçurumun kenarından döndüğünü de gördük. Yani 1990'lı yıllarda Türkiye bu kadar güçlü değildi ve Türkiye bu kadar istikrarlı da değildi ve o dönemde girişilen bir anlamda mühendisliklerle iç savaş ortamı oluşturma çabası yine toplumun, milletin ferasetiyle aşılabildi. Belli fay hatlarına ciddi anlamda yatırım yapılıyor. Türk, Kürt, Sünni, Alevi, bu aslında bir anlamda kimlikler üzerinden bir çatışma ortamı inşa edilmeye çalışılıyor ve bunun üzerine bizatihi siyaset yapmaya çalışan, kendisine siyasi aktör diyen, hatta siyasi parti temsilcisi, lideri diyen unsurlar var. Bu Türkiye'de aslında demokrasi karşıtı güçlerin çok yoğun bir biçimde kullandığı bir taktik. Yani Türkiye'de belirli kırılma noktaları inşa etmeye çalışan, son dönemde kutuplaşma söylemi kullanan ve siyasette kutuplaşma var diye şikayet eden, oysa yaptıkları sadece bu kutuplaşma denen ortamı toplumsal alana taşımaya çalışan bir grup var, bir kesim var. Ya bu kesimin baktığımız zaman en ciddi şekilde korktukları şey Türkiye'de güçlü bir iktidarın olması. Güçlü bir yönetim bu anlamda bu tür siyasal mühendislik çabalarını boşa çıkaracak bir unsurdur. Çünkü şunu bir kere daha ifade edelim. Yani bugün yaşadığımız Türkiye, devletin egemenlik bunalımını aştığı bir Türkiye. Bu çok önemli. Türkiye siyasi tarihi açısından bu yaşadığımız dönemi daha önceki tarihlerden ayıran unsur bu. Türkiye'de devlet toplumuyla barışmış, kendi tarihiyle yüzleşebilen, çevresiyle helalleşebilen, bölgesiyle helalleşebilen bir devlet. Ve bu anlamda baktığımızda da egemenlik bunalımı aşmış bir devlet. Diğer taraftan da baktığımızda siyasal alanda kimliklerin artık baskılanmadığını, kimliklerin gün yüzüne çıktığını ve kendi adlarına konuşabildiği bir Türkiye var önümüzde. Dolayısıyla baktığımızda bu anlamda iç savaş söylemini kullananlar bunlara rağmen Türkiye'de bir iktidar bunalımı yaşatıp, bir iktidar boşluğu yaratıp bir operasyonla Türkiye'yi bölmeye gayret ediyorlar ve 7 Haziran sonrasında PKK'nın kendisine alan bulmasında, PKK'ya verilen bu kadar gazda da varsayılan iktidar boşluğu etkili oldu. 1 Kasım sonrasında böylesi bir iktidar boşluğunun bu hesap sahiplerinin önünü daha da açacağı varsayılıyor. Bu nedenle 1 Kasım'a bu kadar yükleniliyor. Bu nedenle bakın şu anda bu yapılan manipülasyonlar, asparagaslar çok açık. Yani hiçbir sofistikasyon yok, bunlara dikkat ediyorsanız.
Evet.
Yani bu şu anlama geliyor. Alelacele yapılmış, panikle yapılmış, telaşla yapılmış.
Peki.
Ben Türkiye Medya Tarihi dersi veriyorum, emin olun. Bugünkü kadar. Bakın çok inanılmaz asparagaslar var, bir sürü şey var, siyasi mühendislik çabaları var. Fakat bu kadar hazırlıksız, bu kadar alelacele gerçekten süreç yok.
Evet. Şu önemli soruyu sorayım. 2 Kasım'a nasıl uyanacağız? Yani siz alan araştırmaları yapıyorsunuz, SETA olarak çok ciddi araştırmalar yapıyorsunuz, birebir insanlarla konuşuyorsunuz.
Evet.
Gözleminiz nedir? 2 Kasım sabahı neye uyanacağız biz?
Şimdi şunu söylüyorum ben, 7 Haziran'da biz iki şeyi oyluyorduk. Bir, AK Parti tek başına iktidar olacak mı? İki, HDP barajı aşacak mı? Bugün geldiğimiz noktada HDP'nin barajı aşacağı yönünde bir eğilim söz konusu. Oyladığımız şey AK Parti tek başına iktidar olacak mı, olmayacak mı? Yani eğer AK Parti tabanı Türkiye'de istikrardan yana olan, ekonomik istikrardan, siyasi iktidardan, toplumsal istikrardan yana olan kesimler sandığa gider ve bu anlamda istikrardan yana tercihde bulunursa bu takdirde evet AK Parti tek başına iktidar olacak ve böyle bir Türkiye'ye uyanacağız. Ve bu anlamda baktığımda ben şunu görüyorum. Yani 7 Haziran öncesi dönemden, siyasi ortamdan önemli bir farklılık var. O da bu anlamda AK Parti kitlesinin tırnak içerisinde 7 Haziran önceki rehavete sahip olmaması. Böylesi bir rehavete kapılmış olmaması. Fakat bu şu anlama gelmiyor. Net bir şekilde önümüzde işte 2 Kasım'da AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu bir tablo var gibi bir anlama gelmiyor. Ben tabii hani daha analist olarak bunu rahat bir şekilde ifade edebiliyorum. Şu anda hala bir anlamda bıçak sırtı bir pozisyon var. Burada eğer ifade ettiğimiz gibi istikrardan yana tavır alan seçmen daha belirgin bir şekilde tavrını ortaya koyarsa ve bu manipülasyonlardan yana değil, daha istikrarlı bir Türkiye'den yana tercihini ortaya koyarsa o durumda AK Parti'nin tek başına iktidar olması söz konusu olabilir ve temel aslında tartışma noktalarının özellikle muhalefet partilerinin çok ciddi şekilde büyüttüğü pek çok meselenin de bu durumda aslında Türkiye'nin siyasetini yönlendiren, yöneten aktörler nazarında sadece bir haftalık meseleler olduğu ortaya çıkar. Bakın Türkiye terörle mücadelesini sürdürüyor.
Evet.
Bir anlamda bir gerçekten özgürlüğü esas alan bir güvenlik konseptine sahip. Bu da Türkiye siyasi hayatında ilk defa karşımıza çıkan bir durum. Fakat bununla beraber uluslararası alanda işlerini yürütmeye devam ediyor. Fakat burada kritik olan şey 1 Kasım sonrasında tek başına iktidar beklentisinde oldukça önemli bir unsur olması. Koalisyon ihtimalinin Türkiye açısından, Türkiye siyaseti açısından, ekonomisi açısından ciddi bir problem olduğu ortada ve ben eğer bu eğilim öne çıkarsa bu durumda AK Parti'nin tek başına iktidar olacağını